Romalılar 10. bölüm 13'ten itibaren okumak istiyorum bir bölüm. Yani bu müjdeyi paylaşmanın, yani müjdelemenin aslında hem bizim yapmamız gerektiğini söylendiği hem de bunun ne kadar bize sevinç veren bir şey olduğunu göstermek için Romalılar 10-13'ten başlıyor. Rabbi adıyla çağıran herkes kurtulacak. Ama iman etmedikleri kişiyi nasıl çağıracaklar? Duymadıkları kişiye nasıl iman edecekler? Tanrı sözünü yayan olmazsa nasıl duyacaklar? Sözü yaymaya gönderilmezlerse sözü nasıl yayacaklar? Yazılmış olduğu gibi iyi haber müjdeleyenlerin ayakları ne güzeldir. Yani buraya baktığımızda aslında bu arada son cümledeki ayet de yine eski antlaşmadan. Evet. Gerçekten insanların iman edebilmesi için, insanları Tanrı'ya yaklaştırabilmek için, insanlara işte İsa Mesih'in müjdesini yayıp İsa Mesih'in ölümden dirilişini, çünkü bu Ömer'in de okuduğu o ayetten hemen sonra işte İsa'nın Rab olduğunu ağzınla açıkça söylersen ve onun ölümden dirildiğine iman edersen kurtulacaksından sonra söylenen şey. Yani diğer insanlara da bunu duyurup onların da buna iman etmesini sağlamak. Çünkü onlar, eğer biz bu misyonu, bu görevi üstlenmezsek onlar duyamayacak ve duyamazlarsa da iman edemeyecekler. Ve bu sevinçten yoksun kalacaklar. Bu noktada bir de çok güzel bir benzetme var. Müjde kelime anlamıyla iyi haber dedik ya. Mesela diyelim ki şu an hani biliyorsunuz çevremizde tanıdığımız tanımadığımız bir sürü insan kanser hastalığı yüzünden hayatını kaybediyor. Ve şu an birisi kanser hastalığının çaresini bulsa ve bunu sadece kendine ya da yakın çevresine saklasa olmaz değil mi? Ama böyle, evet, yani böyle müthiş bir haberi insanların bütün insanlarla paylaşmak, bu çareyi, bu şifayı herkese paylaşırsa işte o zaman o kanser hastalığının o yenilir, o kanser hastalığı yenilir ve insanlara hani o umut verilir. Aynı şekilde bizim müjdemiz de yani insanların sorunlarına çözüm olabilecek, insanların o hayatlarındaki o boşluğu doldurabilecek bir güce ve bir güzelliğe sahip. O yüzden biz de zaten bu müjdeyi ve bu iyi haberi insanlarla paylaşmak istiyoruz ve paylaşıyoruz. Başka diğer inanç sistemlerinde bazen bazı devletlerin insanları o inancı yaysın diye gönderip işte başka ülkelerde desteklemesiyle oluyor. Ama Hristiyanlıktaki misyonerlik az önce ayetlerde de okuduğumuz gibi kesinlikle hani bir devletle bağlantılı bir şey değil. Tamamıyla kişinin yüreğinde, yani İsa Mesih'in mesajını alıp işte uluslara taşıyıp İsa Mesih'in buyruğunu yerine getirmesi. <clears throat> Yani bu gidip işte başka ülkelere gideyim de ben arkamdaki destekle bu inancı yayayım ya da bu inancı oraya hakim kılayım gibi bir düşünce yok. Bunun da hani siyasi, yani Hristiyan misyonerliğinin siyasi bir amacının olmadığının da altını çizmiş olalım.
Kesinlikle.